Merhaba arkadaşlar, Babalar T V'nin yeni bölümüyle beraberiz. Bugün yanımızda Mehmet var ve Ramiz dayı var bugün yanımızda.
Aynen. Ramiz dayı var yanımızda abi.
Ramiz dayı bizim evi patlatan kişi. <laughs> Kendisi sağ olsun sonradan yardımcı oldu.
<laughs> Evet.
Bizim eve girdiği için biraz pişman oldu falan.
Aynen ya. Üzüldü adam da.
Aynen. Ona da çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun, bize yardımcı oldu.
Çok teşekkür ederiz. Alttan yazdık. Yani bize gene yardımcı oldu.
Öyle abi, Thompson verdi bak, sana atayım hatta.
Aynen kardeşim. Tam sınıfımızda verdi Ramiz dayı. Bu arada kılıç yaptım kardeşim ben. Sen gördün mü kılıcı?
Bakayım kardeşim.
Abi gladyatör olayına giriyorum. Ramiz dayıyı öldürüyorum. Beni İslami şartlara göre kesti. Şöyle boy abi şöyle boyundan.
Evet. Çömel diyelim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bu ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah. Allahu Ekber.
<laughs>
Allah. Allah.
Ya oraya.
Abi nasıl? <laughs> Kardeşim İslami şartlara göre olmadı mı?
Oğlum adamı kurban ettik ya. Oğlum hayatımda gördüğüm en komik sahnelerden biriydi ya.
<laughs>
Vallahi videoyu ben çeksem benim açımdan bayağı komikti kanka.
Ama <laughs> güzel oldu ya.
<laughs> Adama da çömel dedim, iyi oldu ha, değil mi? Çömel değil.
Aynen aynen. Abi çok iyiydi ya.
Vallahi.
Güzel başladık. <laughs> Arkadaşlar ilk kurbanımızı verdik bu arada değil mi kardeşim?
Aynen. Şimdi bölüm bu ev için ev abi lanetliydi. Kurban vermemiz gerekiyordu.
Aynen aynen.
Bundan
Evimiz bir kere patladı, bir daha patlamaması için.
sonra bu ev patlamayacak kardeşim.
Aynen kardeşim. Kurbanı verdik.
Allahu Ekber, Allah
<laughs> Cidden efsaneydi ya. A- a-
Bayramımıza yakın. Abi Kurban Bayramı'nda bir daha böyle bir şey yapabiliriz bak ha.
ne?
Ben üniversiteden gideceğim Kurban Bayramı'nda video çekeriz illaki.
Abi şunun yağlarını toplasana sen.
Tamam kardeşim, bir dakika.
Abi kılıç çok iyi bu arada, ben sana söyleyeyim.
Bana da ver de bir elimde görsün arkadaş.
Aynen abi, sana da bir kılıç yapayım mı ben hemen?
Yapabiliyor musun? Yap o zaman.
Yapabiliyorum kardeşim. Hemen sana da bir kılıç yapayım ben. Öğrendik onu da. Kılıç yapmayı da öğrendik arkadaşlar bu arada. Thompson için de teşekkür ederiz Ramiz dayıya. Ra Aynen Ramiz dayı.
Ramiz dayı.
Ramiz dayıyı kurban ettik ama
<laughs>
o hep bizimle yaşayacak değil mi kardeşim?
Öyle kardeşim. Dur bir dakika, ben şey yapacaktım ha. Ee, ne yapacaktım ben? Ha, Thompson'ı koy abi. Sıkıntı olmasın.
Abi oyuna bir girdik, evimiz patlamış.
Yani evimizi görmüyoruz arkadaşlar. Başka yerde doğduk ama
Aynen üzüldük falan. Sonra yazdık alttan böyle böyle bizim evi kim patlattı kardeşim falan diye.
Ramiz hemen, Ramiz dayı hemen söyledi, ben patlattım.
Aynen adam dürüst. <laughs> Değil mi kardeşim?
G T A ver.
Kardeşim e, aslında bir kodluk yapaydık iyiydi.
Abi şimdi sana kılıç yapacağım, ondan sonra bir de kodlok yapacağım. Tamam mı kardeşim?
Tamam kardeşim. Gel dışarı çıkalım istiyorsan.
Aynen, dışarıda bir taş falan girelim hemen olaya. Çünkü gördüğünüz gibi evin kapısı bile daha öyle duruyor yani.
Ta tahta.
Tahta. Ramiz dayı etrafımızdaki evleri de patlatmış. Yani ikinci bölümdeydi sanırsam. Üçüncü bölümde miydi? İkinci bölümdeydi, ikinci bölümde.
Ne lan?
Buraya gelirken hani bir ev görmüştük ya yolda, burayı patlatırız demiştik hatta.
Ha, patlatır. O biz patlatmış.
Yok, o bizi patlatmamış. Ramiz dayı onu da patlatmış bizim yanımızda.
Ramiz dayı her yeri patlatıyor. Çılgın Ramiz bütün evleri patlatıyor.
Aynen. Çılgın Ramiz evleri coşturuyor kardeşim. Abi bu arada ben biraz oyunun sesini kısayım. Arkadaşlara özür dilerim şimdiden. Hop.
Abi böyle bir şey olur mu ya? Bu skandal yani yaptığın şey.
Aynen kardeşim. Skandal.
Özürle, özürle geçiştirilecek bir şey değil bu.
Aynen kardeşim.
Adam hala aynen <laughs> kardeşim.
<laughs> Abi buradaki taş bitti, ne yapacağız?
Şey, şey yok kardeşim herhalde. Arkadaşlar bu elimizde gördükleriniz de yoktu. Onun da sağ olsun Ramiz dayı fazlalıkmış bırakmış.
Aynen, Ramiz de yalnız bunu bilerek bırakmamış yani. Ramiz dayı evi patlatırken içerideki itemları alırken bunları da oraya bırakmış.
Fazlalık. Aynen fazlalıkmış. Bize de bunlar şey oldu. Nasip oldu.
Aynen. Biz de kullanıyoruz kardeşim. Abi bir de şöyle bir olay var. Ramiz dayı geldi bize odunda falan da yardımcı oldu. Odun yaparken.
Aynen onu da söyleyelim. Gerçekten yani yardım bayağı dokundu.
Aynen. Ramiz dayı bizi bitirdi ama tekrar küllerimizden doğuyoruz Ramiz dayı sayesinde.
Daha iyi durumdayız abi şu an.
<laughs> Abi Ramiz dayı bizi arasa patlatsın, çağıralım.
<laughs> Aynen. Patlatsın. Bize yardımcı olsun yeniden.
Aynen kardeşim.
Kanka, kardeşim ben yine şeyi giydim.
Abi
Bereyi giydim. Sana beyzbol şapkası yapayım mı?
abi ben bu sefer kel kel dolaşacağım abi.
Tamam abi sen verirsin. Bandana mask de yapabilirim sana.
Benim ismim Johnny kardeşim.
Kardeşim ne kadar da koca yürekli bir adamsın.
Evet, çok koca yürekli <laughs> bir adamım. Caps'leri konuşturdun yine kardeşim.
Aynen. Palmiyeler kesilmesin.
Yalnız gerçekten çok şaşırdık değil mi aynı oyuna girince?
Aynen bir baktık ikimiz de farklı yerlerde doğmuşuz.
Kardeşim giy bakayım kılıcı. Hop.
Oba abi bakalım. Alamadım lan herhalde, aldım mı? Nereye gitti bu?
Aldın aldın.
Nerede lan bu?
Hop.
Ha birinci şeyde.
Oha, ağaca vurunca odun geliyor lan. <laughs> Hop.
Beş odun geliyor. Kardeşim. Şş, bir kapışsak mı ki?
Evet kardeşim. Abi evde kapışalım, üstümüzü çıkaralım gel. Senle evde bir kılıç kapışması yapalım kardeşim.
Aynen. Bu bölümde bir de ok kapışması yapalım seninle.
Abi bu arada bizim yataklarımız yok hala <laughs> fark ettiysen.
Bakayım bir diğer durumda benim.
Bir yatak yapalım biz, dur.
Abi biz olaylara çok hızlı giriyoruz değil mi?
Deli duruma bak. Abi yetişemiyoruz ya.
Abi iki tane yaptım ben. Yapıyor yani şu an.
Yaptın mı? İyi o zaman.
Gel. Yapıyor kardeşim. Bu, bu arada süreyi tuttuk biz.
Bir de ok kapışması yapalım.
Yani
Bu video çok uzun olmayacak arkadaşlar.
aynen aynen ok kapışması, kılıç kapışması. Bu videoda biraz daha eğlence amaçlı bu video.
Evet. Ev patlamış, biz de böyle bir şeyler yapalım dedik. Şimdi yeniden gelişmeyi video harici yaparız.
Zaten server bu arada yarın wipe yiyormuş.
Yarın değil. Yani benim okuduğum yarın değil.
Yarın değil mi?
Yani dört gün sonra.
Yarın değilse de hani üç güne kadar bir wipe yiyecek gibi yani. Öyle söyleyeyim ben.
Yani her şey yenilenecek arkadaşlar. Wipe demek öyle yani.
Aynen server sıfırlanıyor. Yani biz yine bu serverdan devam ederiz.
Ha, güzel server ya.
Çabuk gelişiriz bu sefer, öyle düşünüyoruz.
Yardımsever.
Aynen aynen. Yani evi bulamazsanız şaşırmayın arkadaşlar. Bu wipe yeme olayı da şundan kaynaklı. Yeni giren arkadaşlar oyuna tutunabilsin diye. Yani çok geçmiş insanlar onları oyunda barındırmıyorlar.
Ama galiba öğrendiğimiz şeyler gitmeyecek.
Onu bilemiyoruz artık. Wipe'dan sonra göreceğiz kardeşim.
Bakalım.
Hop abi şu yatağı kendin alsana.
Bakayım kardeşim. Bana ver.
Abi kendini al. Ben vermiyorum kardeşim. Alıyorsan al.
Ben ona ismini değiştirince benim mi olacak?
Sadece ismini mi değiştirebiliyorsun?
Hı hı.
O zaman senin olmayacak, çekil. Ben sana vereyim, bırak.
Bir de artistlik yapıyor ya.
Evimiz yazmışsın zaten. Tamamdır, sana verdim bunu. Bunu da kendim aldım.
Kardeşim üstümde kumaş.
Ben de evimiz yazdım kardeşim.
Sonuçta evimiz değil mi yani?
Abi üzerimizde bayağı bir kaynak olmuş. Onları koyalım bu arada.
Ben
Abi şey yapar mısın bize?
ne yapar mıyım?
Duvarları güçlendirmek için hani bir balyoz gibi bir şey var ya.
Hammer.
Ne onun adı?
Tamam yaparım kardeşim. Hatta ben güçlendiririm. Üstteki duvarları diyorsun değil mi?
Aynen kardeşim.
Taşa yükselt. Taşa yükselt. Taşa yükselt. Taşa yükselt. Kardeşim dur bakalım.
Abi bu arada ben bütün etleri falan koyuyorum şeye, sandığa.
Koy kardeşim.
Abi güncellemeden sonra da bir sorun olmuş herhalde. Hani tek tek koyamıyorum ben itemları envantere falan.
Taşları bana versene. Tek tek koyamıyor musun?
Tek tek koyamıyorum kardeşim.
Hı, neden?
Anlamadım ben de. Ya benden kaynaklı bir sorun.
Senden ben koyuyorum çünkü. Taşları versene kardeşim.
Aynen abi, benden kaynaklı o zaman.
Taşları versene birader.
Abi taşları şeyden alabilirsin, sandıktan.
Hangi sandık?
Koyduğum sandık şu an.
Tamam. Bırak sandığı.
Bırakacağım kardeşim şimdi. Hop bıraktım.
Bırak dedim oğlum.
Bıraktım kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
Abi kurbanımızı tam burada verdik.
<laughs> Vallahi. Oğlum hatırla vallahi ya.
Bu arada YouTube kanalımızdan hemen bir şeye bakacağım. Çünkü söylemem önemli bir şey, söylemem gereken önemli bir şey var arkadaşlar.
Abi ismini ben şu an hatırlasam sana yardımcı olurdum ama.
<laughs> Aynen kardeşim. Ben de hatırlayamadım.
Seto Oyunda kanalı. Kanalın adını biliyorum ama adını da söyleyelim.
Aynen Seto Oyunda kanalı arkadaşlar.
Bizim intromuzu yaptı arkadaşlar.
Aynen Sertaç Eryüksel. Hani ben ismini biliyordum ama soy ismini de söylemek istedim.
Sertaç Eryüksel kardeşimize çok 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 teşekkür ederiz. Yani kanalımızın gelişmesinde önemli bir adım oldu bu.
Aynen. Intromuzu, bannerımızı, ha banner Bu banner abi.
Banner. Banner.
Banner'ımızı. Abi banner'ımızı yapmamıza çok yardımcı oldu arkadaş.
Vallahi öyle.
Ve bize hani hiç karşılıksız direkt intro videomuzu yaptı. Yani aynen kardeşim.
Allah razı olsun ya. Ne diyeyim?
Bize çok yardımcı olmuş oldu. Şu anki intro videomuz yani onun sayesinde geldi arkadaşlar. Bu yüzden ona çok teşekkür ederiz Sertaç Eryüksel arkadaşımıza.
Evet, çok teşekkür ederiz Sertaç'a.
Abi bu arada lanet zenci uzun zamandır göremiyoruz serverda değil mi?
Abi üstündekileri çıkart. Lanet zenci vallahi göremedik. Videolarımızı izliyorsa bize uğraşsın.
Abi benim üstümde çok bir şey yok da kıyafetler dursun abi.
Kodluk yapıyor musun sen? Yapmıyorsun değil mi lan?
Dokuma. <laughs> Abi yapmıyordu. <laughs> Nereden bildin? Dur abi yapayım hemen. Dur abi şuradan kodla basayım da bir taraftan da oğla koysun. Abi ne yapacağız biliyor musun?
Oha!
Ne oldu?
Birader bu yeri bir vurdu mu yetmiş seksen iki can gitti. Ha yok.
Nasıl lan?
Onun canı gedikmiş zaten ya. Dur ben onu geliştireyim hatta.
Yok abi bir can götürüyor ama iyi can götürüyor bence.
Aynen. Ama çabuk gidiyor bak fark ettiysen.
Aynen abi yere vurursan tabii çabuk gider yani. Bunu artık söyleme gereksinimi duymuyorum yani kardeşim.
Yani taşı baltaya vurmak. Ay baltayı taşa vurmak denir ya.
Aynen kardeşim bak çok güzel bir deyim buldun. <laughs>
Abi o deyim Rust'tan geliyor.
Abi gelsene.
Üstündekileri çıkardın mı?
Abi bizim evin dibinde ne yapacağım şimdi bak gör.
Ne yapacaksın kardeşim?
Sen gel kardeşim. Ben sana ne yapacağımı göster.
Vallahi arkandan hançeri bıçağı yersin.
Hop. Şu şekilde koy bakalım. Koy bakalım. Koy bakalım.
Depo mu yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Yok abi şimdi neyi izle.
Evet, kafasında yine mimari zekasıyla planlar var. ODTÜ mimarlıkta okuyor biliyorsunuz.
Aynen aynen. <laughs>
<laughs>
ODTÜ
Sabah akşam gündüz demeden çalıştı.
Hiç çalışmadan gittim arkadaşlar. Şaka yap yaptık <laughs>
Ha, zeka var tabii biraz o da yani. Abi onu söylemeyelim dedik.
Abi tamam arenamızı yaptım kardeşim.
Lan yaptım bu muydu?
Aynen.
Kırarım lan bari. <laughs> Üstündekileri çıkarsana kardeşim.
Abi arenamızı hadi başlayalım mı? Dur.
Ben de mi giyeyim?
Hayır abi onlar duracak.
Ben de giyip geleyim o zaman.
Abi giyme giyme.
Bana ne birader, ben öyle çıplak mı şey yapacağım?
<laughs> İyi giy hadi giy.
Adama kaç defa çıkar dedim içeride, videoda izlersin.
<laughs> Biliyorum kardeşim ben de çıkarmayacağım. Hop.
Abi beremi takmadan olur mu o Mesut Komiser?
Abi bereyle dalacaksın. O zaman bir sıfır öndesin kardeşim.
Bere headshot.
Abi dur şu hemen koltuğu koyayım ben.
Bir dakika, canım full değil mi? Sıkıntı olmasın.
Koltuğu sen koy abi biliyorsun hani nedenini. Al abi.
Aynen.
Bu arada kapıyı da demire yükseltirsen al abi şeyi de attım. Arkanda. Arkadaşlar nereden girmişler diye sorarsanız onu da söyleyelim hemen. Kapıdan girmişler. <laughs> Çok basit. Kapı zaten gittiğine göre.
Abi şifreyi koyarım ben sana sonra söylerim.
Tamam kardeşim kapıyı şimdilik sen açarsın.
Ya bu arada şifreyi şu an söylemiyoruz. Hani ilerleyen zamanlarda belki söyleriz ama.
Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Çık dışarı. Çık dışarı. Evet arkadaşlar. Can için bu oyun burada bitti.
Aynen kardeşim. <laughs> Beni kovdu.
<laughs>
<laughs> Kirayı ödemedim arkadaşlar.
Aynen. Abi bulaşıklar, bulaşıklar senin de.
üç aylık birikmişim vardı. Aynen. Bulaşıkları da yıkamadım. Öğrenci evi kar- arkadaşlar burası.
Kapıyı şey yapacaktım, dur lan.
Sesimizden çok rahatsız oluyorlar değil mi kardeşim etrafta? Gel.
Abi işte o Ramiz dayı olsun. Dayılığını gösterdi.
Abi sen bu tarafa geç, deniz manzarasında yapalım abi savaşı.
Tamam kardeşim.
Abi çok epik bir savaş olacak mı?
Bir dakika, canım full değil mi?
yüz abi.
Benim de full.
Tamam abi, başlayabiliriz o zaman.
Abi ben hile yapıyorum ve okulu...
Hayır abi, hile yok. Abi.
<laughs> Allah tamam.
<laughs>
Kardeşim hadi.
Abi yalnız bunda savunma yapılmıyor ya.
Bir bakayım.
Savunma yapılsa güzel olmuş olurmuş yani.
C defense D'ye falan bas diyeceğim. Yok.
Değil mi abi? Savunma yapılsa güzel olurmuş.
Abi çömelerek başla. Bir, en köşeye geç.
Abi dur, köşeme geçiyorum ben şöyle round gibi. <laughs> Sen de köşene geç.
Evet. Sol köşede.
Dün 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 dün.
Bak abi. Sol köşe. Abi telif yiyeceksin şimdi rakibe.
<laughs>
Neyse hadi.
Sol köşede babalardan Can, sağ köşede babalardan Mehmet.
Babalardan Mehmet.
Ve round three, two, one, start.
Get start. One. Start.
Hadi kardeşim. Hop Allah. Abi vurdum.
Ben de vurdum mu?
Abi bir daha vurdum.
Birader.
Kardeşim. Oh! Spartaküs.
Kaldır lan kaldır.
<laughs> Evet arkadaşlar, arenada bir sıfır öndeyim.
Oğlum sen bu... Benim...
Hop.
Dur lan, silah nereye gitti? Ha burada.
Altında altında gördün mü?
Gördüm.
Abi tam benim canım bayağı gitti bu arada. <laughs> Dur bandaj yapayım hemen.
Kaç canım var?
Deri alayım evden de. Açsana kapıyı.
Kaç canım var?
<clears throat> Şu an kırk sekiz canım var. Ve kanamam var. on, on altı.
Ben sana bir tane vurdum o zaman.
Aynen, ben sana iki kere vurdum. Abi iki vuruşta indiriyor kılıç.
Aynen.
Çok güzel olmuş değil mi kardeşim? Bu arada hani kafa kesmeden sonra <laughs> biz racon değil kafa keseriz.
<laughs> Abi. <laughs>
<laughs> Abi biliyorsun değil mi?
Bizim...
Hani o olaydan sonra üç dört kişinin kafasını kesmişti böyle.
Aynen aynen. Aynen Polat Alemdar.
Kesmişlerdi.
Ben canımı nasıl arttırayım?
Abi kapışmamız güzel oldu.
Şundan
Bir de ok kapışması yapalım mı kardeşim seninle?
Onu da yapalım kardeşim.
Bu arada biz fırını yapacağız demiştik arkadaşlar. Biz gerekli malzemeleri toplamıştık aslında. Ramiz dayı sağ olsun. <laughs> Sayesinde fırını yapamadık yani, onu söyleyelim. Değil mi kardeşim?
Öyle oldu ya. Ama abi şimdi adam şey yaptı yani.
Ha, yardımcı oldu canım, ona bir şey demiyoruz. Yani fırını yapamamamızın nedenini söylüyoruz sadece.
Canını arttır gel bu.
Çünkü geçen bölüm yapacağız demiştik ya.
Doğru diyorsun.
Bu arada Ramiz dayıya bir kez daha teşekkür ederiz. Bizim veda iftarımızı, gitarımızı almamış.
Ama o gitarla her bölümü noktalıyoruz biliyorsun.
Aynen, sadece bir geçen bölümü noktalayamamıştık.
O unutmuştum.
Onda da Rad'a gitmiştik değil mi kardeşim?
Öyle bir şey olmuş olması lazım.
Öyle bir şey olmuş olması lazım değil. Öyle oldu zaten kardeşim.
Aş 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 aş.
Aş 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 aş. <laughs>
Aş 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 gi gi gi. Aşk aşk aş. Uşak spor.
Biz Uşaklıyız.
Bu arada <laughs> aynen hiç söylemedik arkadaşlar.
Hiç söylemedik lan değil mi?
Biz Uşaklıyız.
Vallahi biz ikimiz Uşak.
Genelde Uşak'ın hangi bölgede olduğunu bilmiyorlar. Ya Doğu diyorlar ya Karadeniz diyorlar. Ben bu arada söyleyeyim bunu, aktarayım hemen. Uşak Ege bölgesinde arkadaşlar.
Uşak Ege'de. Ege'nin incisi Uşak arkadaşlar. İzmir değil.
<laughs> Ege'nin incisi arkadaşlar. İzmir'den daha büyük bir şehir falan. Yok, çok küçük bir şehir. <laughs>
Ya küçük de yani kendine göre şey iyi yani.
Mehmet de bu arada yakında Uşak'tan gidiyor.
Mersin'e gidiyorum. Mersin'in arkadaşlar varsa.
Aynen Mersin'de üniversite okumak için gidiyor. Ben de İngiltere'ye gidiyorum. <laughs>
<laughs>
Değil mi kardeşim?
Cambridge'e gidiyor arkadaşlar.
Cambridge'e gidiyorum arkadaşlar.
Abi bölüm, bölümün adını söyler misin?
Oranın interneti çok iyi değilmiş. Yurtta internet yok bizim Cambridge'de.
<laughs> Yurtta internet yok diyor.
<laughs> Aynen kardeşim, Cambridge'de yurtta.
Bölümün adını söyler misin kardeşim?
Bu bölümün adı mı?
Hayır kardeşim.
Ha, Cambridge'deki bölümün adı kardeşim.
Cambridge'de Aynen. Onu söyler misin?
Orada bana her bölüm okutuyorlar ya.
Ha. En
Ben yedek öğrenciyim. Gelmeyen öğrencilerin yerine o gün derse giriyorum.
abi level up.
Gel abi dışarı çıkalım, ok kapışmamızı yapalım abi. Abi kapı açılmıyor. Ne iş?
Gece olmuş oğlum. Çabuk hadi çabuk gel.
Abi benim okum yok yalnız, ok versene bana.
Bakayım bir. dokuz ok var. Yarısını sana veriyorum. dördü.
Aynen abi ver. Hatta abi üç ok yapalım bence.
üç oklar.
Ya da abi bende otuz iki tane ok varmış. Dur dur ben sana vereyim.
Yok lan ver aynen. Birader kapıyı kapatalım.
<laughs> Kapat abi, hemen başlayalım bence de.
Oğlum hadi gece oluyor çabuk. At lan.
Abi dur atamıyorum. Ha attım kardeşim, al.
Hepsini atmış olmuyorsun. Atma. Tamam hadi.
Abi başlıyoruz, hazır mısın?
Nereden nereye?
Buradan oraya kardeşim.
Lan senin için daha avantajlı.
O zaman dur şöyle yapalım. Dur orada.
Yanlamasına.
Tamam dur artık.
Yok karşıya git bak şöyle git.
Tamam hazır mısın?
Hadi üç, iki, bir, başla.
iki, bir başla. Beyler gece hop direkt.
Oha!
<laughs> Abi kafaya vurmuşum direkt.
Lan oğlum ya direkt vurdu adam ya. Evet.
Arkadaşlar şu okun yerini göstermek istiyorum. Efsane.
Tamam hadi kaldır.
<laughs> Yine oturdu kaldı. Arkadaşlar.
Oğlum ben daha oku çekmemiştim lan.
<laughs> Abi üç iki bir dedik, ben salladım.
Birader sen kendini sayma ya. Kafamda ok var anasını satayım.
<laughs> Gidin şu kafandaki oku alayım.
Aldım. Ben aldım onu.
Aldın mı? Tamamdır o zaman. Çok güzel vurdum ya. Başlar, <laughs> başlar başlamaz. Küt.
Oğlum ben görmedim ki zaten hiçbir şey.
Abi bu arada gece oldu. Neyse bu challenge'ı burada sonlandıralım bence.
Abi eve girelim. Videoda on sekiz dakika civarı bir şey olmuş şu an.
Aynen abi, evimize girelim. Abi meşalem var mı? Hop. Abi <laughs> bir yanda yaktım meşaleyi karşımda.
Gel lan buraya.
Kapanmıyor kardeşim. Abi açsana. Önümü göremiyorum.
Karanlıkta. Kapının dışına gel.
Geldim kardeşim. Abi sende yok mu şey? Lan! Oğlum!
Ölüyorum lan. Adam can çekişiyor.
Ne oldu lan? Kalk hadi kalk. Kanka hadi noktalayalım vallahi bak. Vurma bir daha. Zaten iki defa öldürdün. Ezdin beni hadi.
Aynen ezdim. Bugün.
Ben aslında ayım da ben senden daha iyiyimdir de. Denk mi geldi ne oldu? Direkt kafa yedim ya.
<laughs> Headshot. <laughs> Değil mi kardeşim? Abi yemek var mı?
Öyle oldu ya.
Yemek lazım bana. Işığı aç abi bu arada ya. Işığı kapatma sen asla.
Şu kamp ateşinin içine şey koyacağım. Koydum varsa.
Yemek yok.
Yemek yok da. Şurada sandıktan al işte.
yirmi tane yemek var sandıkta ya. Et var yirmi tane. Dur onu atayım ben hemen. Ya bu şeylerimiz, yağlarımızın gitmesi çok kötü oldu değil mi kardeşim?
Ben yine biraz yaptım gerçi.
Abi ışığı kapatmazsan bu arada sürekli karanlık oluyor çünkü.
Kamp ateşini yaktık ya kardeşim.
Sağ ol kardeşim. Eyvallah. Abi kılıcı çok sevdim ben bu arada ya.
Kılıç güzel ama yavaş yani. Okla falan.
Abi ilerleyen zamanlarda Ramiz dayıyı falan çağıralım böyle kılıç için. Böyle arena gibi kardeşim, tamam mı?
Kılınç. Yaparız aynen. O arenayı da geliştiririz.
Top, toplu kapışma yaparız kardeşim.
Abi ocağı da pişirelim öyle gidelim. Bütün ne varsa koy içinde. Ocağı. Ocağı.
Bu arada evimizi tekrardan topladık. Şu yukarıları da artık taşa çevirdik.
Yani daha zor olur artık girmeleri diyeceğim de kapı iki yüz elli can ya. yüz elli can ya kapı.
Aynen, kapıyı armored yapabilir miyiz kardeşim bu bölüm? Bence yaparız. Demirimiz varsa, yani eritilmiş metalimiz yüz on tane var.
Bak bak bakalım.
Abi yeter.
Taşımız var, odunumuz da var.
Aynen kardeşim, direkt armored çek.
Ve at bana.
Abi üstteki kapıyı da armored yapalım yalnız.
Taşımızda iki yüz tane var yalnız. Sende var mı hiç?
Abi nasıl iki yüz tane var ya? Bayağı topladık ya. Ha, yukarılara geçirdik değil mi biz?
Geliştirdik ya kardeş.
Doğru doğru. Neyse onu artık biz video dışı yaparız taş toplayıp.
Oo, zırhlı metale yükselt diyor. Aynen yükseltebiliyoruz şu an.
Yükselt bakayım.
Allah niye bu kadar az istiyor onu anlamadım.
Ha beş yüzmüş abi canım da o yüzden. A- abi yukarıdaki kapıya da yapmak lazım.
Bir şey sana ne, ne istedi söyleyeyim mi? yirmi odun, seksen şey metal istedi bir de bu yani.
Abi yukarıdakini de yap o zaman.
Dur metal alayım belki yetmeyebilir o.
Abi yukarıdakine yalnız meşaleyi yak da git de arkadaşlar da görsün. Ya da meşaleyi bana at, ben yakayım görsünler yapılırken.
Dur yap şöyle bir bakın. Kapı böyleydi. Before. <laughs> Hani abi şey mi? Don't, Don't Judge Challenge.
Before after abi, tamam hadi.
Müziğe gir abi.
<laughs> Abi nasıl da müziği bilmiyorum ki.
<laughs> Evet, bir şeylerde abi. What you want it, what you want it de.
<laughs> Aynen, what you want, what you want.
Sonra ben meşaleyi kapatacağım, yapacağız. Tamam mı?
Hadi kardeşim.
Bak abi.
Tamam hadi.
Biraz oyna şöyle.
What you want, what you want.
Biraz şöyle kamerayı oynat kanka.
Tamam kardeşim hadi. What, what, ben şöyle what you want, what you want yap abi.
Hadi. <laughs> What you want it, what you want.
<laughs> Hadi kardeş. <laughs> Hadi kardeşim.
Tamam kardeşim yapıyorum. Olmazsa yalnız fail olur. Olmuyor.
<laughs> Olmadı mı cidden?
<laughs> on tane daha yüksek kaliteli metal istiyor.
Al kardeşim, attım.
Yüksek kaliteli diyorum bak.
Yere attım yere.
Yüksek kaliteli. Yüksek kaliteli diyorum. Dikkatini çekerim.
Abi sandıkta falan yok mu?
Olur illaki. Abi işte yüksek kaliteli metal neye yarıyor, neye yarıyor diyorduk ya.
Abi iki tane var bende. Al.
Artık eritilmiş metal istemiyor bunlar da kardeşim.
Abi attım bak yerde.
Bir dakika dur. Başka yok değil mi? Yetmez ki. on tane istiyor. Ha öyle watch sekiz tane var şu an toplam.
Abi başka yok mu? Arkadaşlar bizim video fail. <laughs> Oğlum benim okum gitmiş ya yere düşünce.
Benim de gitti. Yaparız boşver ya.
Abi neyse varmış sandıkta iki tane zaten.
Aa, etleri yakacaksın kardeşim.
Aynen al kardeşim. Neyse ben canım zaten çoğalttım baya. Bu arada hepinize teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Tekrardan Ramiz dayıya, Sertaç Eryüksel'e buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Aynen videonun aç. Eğer güzel.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yeni seri yakında sizlerle birlikte olacak.
Yeni seri dediğimiz yani yeni bölüm.
Yani yeni bölüm aynen.
Adam yoksa yeni seri. Abi ne çekiyoruz, abi ne çekiyoruz demeyin yani.
Aynen. Bu arada ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Ha bak bu kötü yanmış ya. Neyse kapat.
Solo bir seri çekmeyi düşünüyorum. Hani istediğiniz bir oyun varsa şey yazabilirsiniz yorumlara.
Evet. Abi hadi.
Solo bir seri çekmeyi düşünüyorum çünkü Mehmet işleri var bir süre değil mi kardeşim?
Ondan İş değil de işte öğrenci olacağız yani.
Aynen.
Üniversiteye gidiyorum. Yurtta kalacağım.
Yani yine çekeceğiz biz ara ara ama eskisi gibi yani günde bir video olmayabilir değil mi kardeşim?
Yani Kurban Bayramı'nda geleceğim işte. O ara stok yaparız. Neyse kardeşim bunları video haricinde de konuşabiliriz.
<laughs> Aynen kardeşim. Abi sizi, size niye anlatıyorsak falan.
<laughs> Abi siz kimsiniz ya? Ben demiş.
<laughs> Abi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.